Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok pratik, lezzeti şahane 3 kaşık tatlısı tarifiyle geldim. Lezzeti muazzam bir tarif. Kullandığım malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. 3 adet oda sıcaklığındaki yumurtayı karıştırma kabına aldım. Üzerine 3 yemek kaşığı toz şeker ekleyerek çırpıyorum. Bu aşamada küçük oğlum bana yardımcı olmak istediği için eline mikseri o aldı. Bundan sonraki aşamalarda onun minik ellerini göreceksiniz. Bu tarz tarifler yaparken yardımcı olmayı çok seviyor. Karışım beyazlayıp bu kıvama gelinceye kadar çırpıyoruz. Ardından üzerine 3 yemek kaşığı çiçek yağı ekliyorum. Ardından 3 yemek kaşığı sütü ekliyorum. Tüm malzemeler gördüğünüz gibi 3 yemek kaşığı üzerine kurulu. Yumurta sayısı da hatta 3. Bunun için 3 kaşık tatlısı tatlımızın adı. Kısaca bir karıştırdıktan sonra üzerine 3 yemek kaşığı unu, 3 yemek kaşığı irmiği ilave ediyorum. Son malzemelerimiz olan birer paket vanilya ve kabartma tozunu da ekledikten sonra karışım tamamen homojen hale gelinceye kadar çırpmaya devam ediyorum. Ortalama 1 dakika kadar çırpmanız yeterli olacaktır. Çok da uzun süre çırpıp yumurta ile şekerin karışımıyla oluşan hacimli hal sönmesin. Bu sürenin sonunda artık harcımız hazır. Kare borcamın içerisine bir miktar yağı aldım, çiçek yağını aldım ve oğlum her yerine gelecek şekilde fırçayla dağıttı. Ardından hazırladığımız karışımı içerisine alıyoruz. Diğer tarafta fırınımı 180 derecede ısıtmıştım. 180 derecelik fırında pişireceğiz. Fırına vermeden önce şöyle birkaç defa tezgaha vuruyorum ki içerisindeki hava kabarcıkları çıksın. Pişerken kekim diğer tarafta karışımı hazırlıyorum, sosunu hazırlıyorum. 1 su bardağı toz şeker ve 3 su bardağı sütü uygun bir kaba alarak karıştıralım. Soğuk olarak sosumuzu kullanacağız, sütlü karışımı kullanacağız. Kullandığım su bardağının ölçüsü 200 mililitre bu arada. Yani evlerimizde olan klasik su bardaklarından hemen hemen hepimizin evlerinde var. 25 dakikanın sonunda kekimiz çok güzel bir şekilde pişti. Piştikten sonra ilk sıcağının çıkması için bekletiyoruz. Hemen çıkarır çıkarmaz sosunu ilave etmiyoruz. Şöyle elimi tuttuğumda elimi yakmayacak dereceye geldiğinde üzerine kürdanla delikler açıyorum. Sosunu eşit bir şekilde çekmesi için kürdanla deliklerimi açtıktan sonra artık sosumu ekleyebilirim. Sosu saniyeler içerisinde çekiyor zaten. Bu kısmı hızlandırarak göstereceğim. Yani dakika bile sürmüyor sosunu çekmesi. Ama tamamen her yerine nüfuz etmesi için tabii ki tatlımızı bekletmemiz gerekir. Sütlü tatlılar bekledikçe güzelleşiyor biliyorsunuz.
Şöyle 2-3 saat kadar dinlendirdim ben. Ardından dilimledim ve servis ettim. Sizlere servis ettikten sonraki halini göstereceğim. Şimdi biraz süsleme kısmı olacak. Daha küçük dilimleyebilirsiniz tabii. Ben çok küçük dilimlemek istemedim. 9 dilim ideal oldu bence. Bu şekilde sade bir şekilde de servis edebilirsiniz elbette. Ben bir miktar Hindistan cevizi, küçük dilimlediğim limonlar ve toz antep fıstığıyla böyle renkli bir görsel oluşturmak istedim. Belirttiğim gibi sade Hindistan ceviziyle ya da farklı malzemelerle süsleyerek de servis edebilirsiniz. Böyle görüntüsü, sunumu daha şık oldu bence. Bunun lezzeti, bu tatlının lezzeti trileçeyi andırıyor. Trileçe lezzetini seviyorsanız hem daha az maliyetli olan hem de yapımı daha pratik olan bu tatlıyı mutlaka deneyin derim. Biz ailecek çok beğeniyoruz. Bu tarz sütlü tatlıları seviyorsanız sizler de beğenirsiniz diye düşünüyorum. Bir dilim aldım servis tabağıma. Yumuşacık sünger gibi ve şerbetini de çok güzel eşit bir şekilde çekmiş gördüğünüz gibi. Denediğiniz takdirde duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın. Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok pratik, herkesin kolaylıkla yapabileceğini düşündüğüm, lezzeti de şahane, nefis bir pasta tarifiyle geldim. Kullandığım malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Bu arada beni hangi şehirden izlediğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Ben sözü daha fazla uzatmadan hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. Karıştırma kabına 2 adet yumurtayı alalım. Üzerine 1 çay bardağı toz şekeri ekleyerek çırpalım. Karışım krema kıvamına gelinceye kadar, yani beyazlayıp krema kıvamına gelsin, ortalama 3-4 dakika boyunca çırpmaya devam edin. Bu arada kullanmış olduğunuz malzemelerin oda sıcaklığında olması önemli. Bu tarz tariflerde, kekli tariflerde oda sıcaklığında olmasına dikkat ederseniz daha iyi sonuç alırsınız. Bu şekilde karışım beyazlayıp krema kıvamına gelince çırpmayı sonlandırabilirsiniz ve diğer malzemeleri ekleyebilirsiniz. 1 çay bardağı sütü ve 1 çay bardağı sıvı yağı ekleyerek mikseri çalıştırmadan şöyle bir kısaca karıştırıyorum. Bu arada kullanmış olduğum çay bardağının ölçüsü 100 ml, su bardağının ölçüsü de 200 ml, yani klasik bardaklardan. 1 su bardağı unu ekledim. Birer pakette hamur kabartma tozu ve vanilya ekledikten sonra son defa çırpıyorum.
Bu aşamada çok uzun çırpmanıza gerek yok. Karışım homojen hale gelince çırpmayı sonlandırın. Çok uzun süre çırpmaya devam ederseniz çünkü karışımın o yumurta ve şekerin karışımından oluşan o hacimli hal sönecektir. Şöyle karışım homojen hale geldikten sonra kenarlarından toparlıyorum. Ve sonrasında fırına vermek üzere kaba alacağım. Şöyle bir tart kalıbında hazırladım. Normal bir borcamda da hazırlayabilirsiniz. Farklı bir fırın kabında da hazırlayabilirsiniz zevkinize göre. Kullanacağınız kabın içerisini katı yağla yağlayın ve karışımı içerisine alın. Şöyle birkaç defa tezgaha vuruyorum ki içerisindeki hava kabarcıkları çıksın. 170 derecelik fırına gönderdim. Ortalama 20-25 dakika boyunca pişecek. Bir su bardağından biraz eksik soğuk sütü ve bir paket toz krem şantiyi uygun bir kaba alarak karıştırıyorum. Bir paket toz krem şanti 75 gramlık olanlardan, bazen böyle bir kutunun içerisinde 2 tane oluyor. İkisi değil yani, bunu özellikle belirtiyorum. Az önce de belirttiğim gibi bir su bardağından biraz eksik, bir parmak kadar eksik sütle hazırlıyorum ki daha koyu kıvamlı olsun. Normalde bir paket toz krem şanti bir su bardağı sütle hazırlanır. Kıvam aldıktan sonra içerisine bir çay bardağı Hindistan cevizini ekliyorum ve karıştırıyorum. Hindistan cevizi eklemeden de hazırlayabilirsiniz elbette. Ben kullanmak istedim. Hindistan cevizi yerine çikolata rendesi, parça çikolata ve benzeri malzemeler de ekleyebilirsiniz. Ya da sade bir şekilde de yapabilirsiniz. Krem şantimiz de hazır olduktan sonra ganajı hazırlıyorum. Uygun bir cezveye bir paket kremayı alıyorum. Yani 200 mililitre kremayı alıyorum. Kaynama noktasına gelinceye kadar ocakta ısıtıyorum. Tam anlamıyla kaynamasın. Kaynarsa kesilir çünkü krema. Kaynama noktasına gelinceye kadar ısıttıktan sonra ocaktan aldım ve 180 gram kadar beyaz çikolata ekledim. Ben beyaz çikolata ile hazırladım. Dilerseniz sütlü çikolata ya da bitterle de hazırlayabilirsiniz. Çikolatayı ekledikten sonra krema sıcak olduğu için kısa sürede eriyor çikolatalar. Karıştırarak ganajımızı da hazır hale getiriyoruz. Bu ganajın tamamını tarifimde kullanmadım. Biraz fazla geldi. Aslında tart kalıbında hazırladığım için tarifimi. Eğer bir kare borcamda falan hazırlarsanız tatlınızı, pastanızı tam olarak yeterli gelecektir, artmayacaktır. Bunu da belirtmek istedim. 25 dakikada kekim çok güzel pişti. Pişip pişmediğini şöyle kürdanla test ediyorum ve ılık hale geldikten sonra kalıptan çıkartıp bir servis tabağına alıyorum. 1,5 çay bardağı kadar ya da şöyle söyleyeyim, 1 su bardağından biraz eksik sütle kekimi ıslatıyorum. Her yeri nemlensin kekimizin.
Ilık hale gelmiş olan kekin üzerine soğuk sütü ekleyince artık kekimiz tamamen soğumuş oldu. Tam anlamıyla soğumadan krem şantiyi eklemeyin çünkü erir. Krem şanti sıcak tabanla buluşunca formunu kaybeder, cıvık hale gelir. Bunun için tam anlamıyla soğuduğundan emin olduktan sonra krem şantiyi ekleyerek her yerine gelecek şekilde dağıtın. Krem şanti yerine farklı kremalar hazırlayarak da kullanabilirsiniz. Pastacı kreması kullanabilirsiniz ya da puding hazırlayarak kullanabilirsiniz. Yani zevkinize göre çeşitlendirebileceğiniz bir tarif. Krem şantiyi de dağıttıktan sonra soğuyan çikolata ganajımı ekliyorum. Ganajın yarısı kadarını kullandım. Fakat sonrasında dilimleyerek servis ettikten sonra artan ganajı da üzerine bol miktarda ekleyerek servis ettim. Siz de o şekilde yapabilirsiniz isterseniz ya da farklı tariflerde kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Detaylı bir şekilde anlatıyorum ki farklı alternatifler de belki aklınıza yatar ve uygulamak isterseniz. Bunun için biraz detaylı bir şekilde bilgi vermeye çalışıyorum. Üzerine krem şantini kapatacak şekilde ganajı da dağıttım ve buzdolabına kaldırdım biraz dinlenmesi için. Bu şekilde servis edebilirsiniz elbette. Üzerine ben ayrıyeten bu lotus çikolatayı biraz erittim ve sıkma torbasına aldım. Üzerine böyle biraz süslemek istedim. Üzerine fındık, ceviz, Hindistan cevizi ve benzeri malzemeler ekleyerek de servis edebilirsiniz. Sizin kendi zevkinize kalmış. Ben belirttiğim gibi böyle lotus kremayla süslemek istedim. Normal çikolatayı, beyaz çikolata ya da siyah sütlü çikolatayı, bitter çikolatayı benmari usulü eriterek de süsleyebilirsiniz. Aynı benim yaptığım gibi. Uzun şeritler oluşturduktan sonra kürdanla şekil vereceğim. Bu şekilde sunumu çok şık oluyor bence. Çok daha iştah açıcı görünüyor. İlk olarak şöyle yukarıya doğru çizikler atıyorum. Sonrasında tam tersi yönünde aralarına çizikler attığımda sunumu oldukça şık olacak. Üzerini süsledikten sonra hemen servis edebilirsiniz tabii ki. Bir müddet daha dinlendirebilirsiniz. Hazırladığınız pastanızı en az 2 saat kadar buzdolabında dinlendirmenizi öneririm. Hatta isterseniz akşamdan hazırlayarak ertesi günde servis edebilirsiniz. Bu tarz tatlar bence dinlendikçe güzel oluyor. Yakından şöyle gösterdikten sonra dilimleyerek iç kısmını da sizlere göstereceğim.
Ben tart kalıbında hazırladığım için malzeme miktarı 2 yumurtaya paralel bir şekilde ayarlanıyor. Sizler kare borcamda ya da dikdörtgen borcamda hazırlarsanız malzeme miktarını ona göre artırın. Kare borcam için 3 yumurtayla hazırlanan malzemeler tarif için ideal olacaktır. Bunu da belirttikten sonra şöyle çatalla bir kısmını alıp iç dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Ben tarifimi denediğiniz takdirde çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Umarım tarifimi denersiniz. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi videonun yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın. Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü nefis trileçe tarifimle geldim. Yıllardır yaptığım tarifim bu. Asla şaşmaz. Belirttiğim şekilde yapılırsa, püf noktalarına uyulursa. Tarifimde kullandığım malzemeleri videonun açıklama kısmında belirteceğim. Bu arada tarifime başlamadan önce beni hangi şehirden izlediğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Sözü daha fazla uzatmadan hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. Karıştırma kabına 4 adet oda sıcaklığındaki yumurtayı alıyorum. Eğer yumurtalarınız küçükse 5 adet de alabilirsiniz. Benim orta boyutlarda büyüğe yakındı. Onun için 4 adet yumurta kullandım. Yumurtanın üzerine de bir su bardağından bir parmak kadar eksik toz şekeri ekliyorum ve karışım beyazlayıp krema kıvamına gelinceye kadar çırpıyorum. Mikserin yüksek devrinde. Birazdan renginin nasıl değiştiğini göreceksiniz sizler de. Ortalama 4-5 dakikanın sonunda geldiği hal bu oluyor. Bu şekilde birazcık hacim kazanıyor. Sonrasında çırpmayı durdurarak kuru malzemeleri ekleyebiliriz. Kuru malzeme olarak da 1,5 su bardağı un ve birer paket hamur kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ekliyoruz. Bu malzemeleri ekledikten sonra yine hızlı bir şekilde mikserle çırpacağız. Ama çok uzun süre çırpmamaya özen gösterin bu aşamada. Çünkü çok uzun süre çırparsak eğer oluşan o yumurta ve şekerin karışımıyla oluşan hacimli hal sönecektir. Ortalama maksimum 1 dakika kadar çırpmanız yeterli olacaktır. Bir tık koyu, kek harcına göre bir tık koyu bir karışım oluyor. Son halini göreceksiniz. Bu şekilde olmalı. Benim kullandığım gibi 200 mililitre bardak ölçüsüyle yaparsanız, malzemeleri ölçerseniz benzer kıvamı elde edeceksinizdir. Diğer tarafta fırınımı da 170 derecede ısıttım. Önceden ısıtmış olduğumuz 170 derecelik fırında pişireceğiz kekimizi.
Karıştırma işlemini sonlandırdıktan sonra şöyle bir spatula ile alttan üste doğru dairesel hareketlerle toparlıyorum. Kıvamını görüyorsunuz. Normal kek harcı kıvamından bir tık daha koyu oluyor. Dikdörtgen borcamda hazırladım. Benzer boyutlarda bir fırın kabında hazırlayabilirsiniz tatlınızı. Karışımı içerisini yağladım. Dikdörtgen borcamın içerisine alıyorum. Sonrasında her yerine eşit bir şekilde dağılacak şekilde spatula ile dağıtacağım. Az önce de belirttiğim gibi fırınım da ısındı. Önceden ısıtmış olduğumuz 170 derecelik fırına göndereceğiz birazdan. Fırına göndermeden önce şöyle daha eşit dağılması için birkaç defa tezgaha vuruyorum ve fırına gönderiyorum. Ortalama 30 dakika kadar pişecek. Diğer tarafta karamelimi hazırlayacağım. Yanmaz yapışmaz bir tavaya bir çay bardağı toz şekeri alıyorum ve erimeye bırakıyorum. Ocağım orta ateşte, tamamen kısık ateşte değil. Şöyle kaşıkla karıştırmıyorum. Eğer karıştırırsanız tahta kaşıkla da karıştırabilirsiniz ama şöyle bir miktar eriyinceye kadar ben kendi haline bıraktım. Ara ara tavayı salladım. Zaten kısa sürede ocak orta ateşteyken şeker eriyor. Şöyle bu kıvama geldikten sonra artık tahta kaşıkla birazcık kalan şekerlerin de erimesine yardımcı oluyorum. Ardından diğer malzemeleri ekleyeceğim. Şekeri bu aşamada çok fazla yakmamaya özen gösterin. Çünkü çok uzun süre kalırsa şeker eridikten sonra şeker yanacaktır ve acımtırak bir tadı olacaktır. Bu da hoş olmaz. Burada bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Tereyağı da erisin. Böyle ara ara karıştırarak tereyağını eritiyorum. Tereyağı da eriyince son olarak bir paket kremayı ekliyorum. Kremayı yavaş yavaş ekliyorum. Bir anda hepsini eklersem topaklanabiliyor ve onun erimesi biraz zaman alabiliyor. Yavaş yavaş, soğuk malzeme olduğu için sıcakla birleştiğinde böyle bir tepkime gerçekleşebiliyor. Size önerim böyle benim gibi yavaş yavaş bir taraftan karıştırarak eklemeniz. Böylelikle daha homojen bir şekilde dağılabiliyor karamel. Ardından tamamını ekleyerek böyle 1-2 dakika kadar krema ile birlikte bir tık böyle kaynamaya başlayınca 1-2 dakika kadar pişirmeye devam ediyorum. Ardından karamel karışımımı soğumaya bırakacağım. Ayrı bir kaba alacağım ki daha hızlı soğusun. Tavanın ısısıyla soğuması biraz daha uzun sürebiliyor çünkü. 30 dakikanın sonunda kekim de pişti. Çok güzel bir şekilde. Şöyle pişip pişmediğini fırından çıkarmadan önce kürdanla test ediyorum. Diğer tarafta sosumu hazırlıyorum. Ayrı bir kaseye 3,5 su bardağı sütü aldım. Üzerine 3 yemek kaşığı toz şekeri ekledim. Ve son olarak bir paket, yani 200 mililitrelik paketlerden bir paket kremayı ekliyorum ve şeker eriyinceye kadar karıştırıyorum. Keki ıslatırken bu karışımı kullanacağım. Kekimin sıcaklığının çıkması için bekliyorum. Bu arada hazırlıyorum bu sosu da.
Kekim de bir tık böyle oda sıcaklığı kadar değil ama ilk sıcağı çıktı. Şöyle bir 15 dakika kadar bekledi. Borcam biraz daha kalın tabanlı olduğu için ve geç soğuduğu için bir tık daha fazla bekletiyorum ben. 15 dakika kadar bekletebilirsiniz, 20 dakika kadar. Üzerine ardından böyle çatalla delikler açıyorum ve hazırladığım sütlü karışımı ekliyorum. Çok kısa sürede hemen çekecek zaten, siz de göreceksiniz. İlk eklediğim taraf hemen sosu emdi bile. Hepsini dağıttıktan sonra şöyle çekmesi için bekliyorum. Eğer bu aşamada halen daha ılıksa biraz daha bekletmenizi öneririm. Çünkü üzerine krem şanti ekleyeceğiz. Benimki bir tık daha ılık olduğu için krem şantiyi sonradan hazırlamaya bırakmıştım. 1 su bardağı kadar süt, 1 su bardağından bir tık az da olabilir. Süt ve 1 paket toz krem şantiyi çırpıyorum kıvam alıncaya kadar. Kıvam aldıktan sonra da üzerine ekliyorum kekimin. Ben bunu buzdolabına soğuk sütümün olmadığını fark ettim ve ılık sütle yaptım krem şantimi. Bunun için istediğim gibi kıvam almadı aslında, gördüğünüz gibi. Daha tok kıvamlı olması gerekir normalde krem şantinin. Bunun için siz hazırlarken krem şantinizi mutlaka soğuk sütle yapın. Kıvamı çok daha güzel olacaktır. Ama benim için sıkıntı olmadı çünkü sonrasında pasta dinlendikten sonra, trileçe dinlendikten sonra yine istediğim kıvama geldi. Ama genelde soğuk sütle hazırlanması önerilir. Her yerine dağılacak şekilde krem şantiyi de dağıtıyorum. Bu malzemeleri eklerken hepsinin soğumuş olması oldukça önemli, yoksa birbirine karışır. Eğer şimdi karamelim tamamen soğumamış olsaydı direkt böyle krem şanti ile karışarak çok çirkin bir görüntü oluşabilirdi. Bunun için karamelin de tamamen soğumasını bekledim ve ardından ekledim. Şöyle her yerine dağıttıktan sonra kaşığın arka tarafıyla üzerini kapatacağım krem şantinin. Aslında trileçe çok meşakkatli, zorlayıcı bir tatlıymış gibi gözüküyor dışarıdan bakıldığında ama inanın pek bir zorluğu yok. Evet, aşamaları var ama bir taraftan kek pişerken karameli hazırlıyoruz. İşte keki fırından çıkartıyoruz, o soğuyuncaya kadar sosunu hazırlıyoruz. Krem şanti hazırlamak zaten çok kolay. Yani çok fazla uğraştırıcılığı olan bir tarif değil kesinlikle. O krem şantiyi dağıttığımda bir miktar üzerine süslemek üzere ayırdım. Böyle üzerine dekore etmek için. Şöyle bir sıkma torbasına ya da buzdolabı poşetine alarak uzun şeritler oluşturalım. Ardından kürdanla çizikler atarak dekore edeceğiz üst kısmını. Bu kısmı çok eğlenceli oluyor. Ben çok seviyorum bu şekilde pastaları, tatlıları dekore etmeyi.
Böyle ilk aşamada çizikleri attığımızda pek bir şeye benzemiyor ama kürdanla şöyle bir ileri bir geri hareketler yaptığımızda çok şık bir görüntüsü oluyor. Ve bu tarz sütlü tatlılar, içerisinde bol miktarda süt bulunan tatlıları ben dinlendikçe çok daha fazla beğeniyorum. Mesela bu tatlı 2 gün beklediğindeki lezzeti benim çok daha hoşuma gidiyor açıkçası. Bunun için genelde akşamdan hazırlarım, ertesi gün servis ederim. 3-4 saat dinlenmesi yeterli gelmez bana. Ne kadar çok dinlendirirseniz o kadar lezzetli olacaktır. Yalnız şöyle bir sıkıntım oldu. Ben tatlımı yaptım bir güzel akşamdan, ertesi gün servis ederken çekimini yapacaktım. Yaptığımı düşünerek tadım kısmını çekmeyi unuttum. Bu sebeple sizlere iç dokusunu gösteremeyeceğim. Göstermek çok isterdim çünkü iç kısmı da böyle sütlü sütlü çok güzel oluyor. Kalıp gibi çıkıyor. Asla bir dağılma olmuyor. Bunu söyleyebilirim. Bu sebeple iç dokusunu gösteremeyeceğim için kusura bakmayın. Sizlere şöyle son halini yakından göstererek ufaktan veda edeceğim şimdi. Yan kısımlarına da böyle parça fındıkla süsledim ve dilimleyerek servis ettim ertesi gün. Mutlaka deneyin derim. Denediğiniz takdirde ben çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın. Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok pratik, lezzeti şahane, nefis bir pasta tarifiyle geldim. Hemen tarifimizin yapımına başlamak istiyorum. İlk olarak pudingi hazırlıyoruz. Bunun için uygun küçük bir tencereye 3,5 su bardağı sütü alalım. Bir pakette puding ekleyelim. Bu hazır satılan pudinglerden, 3,5 su bardağı süt ile hazırlananlardan. Sonrasında karıştıralım ve karıştırdıktan sonra ocağa alarak pişirelim. Ocağa aldıktan sonra sürekli karıştıralım kaynayıncaya kadar. Kaynadıktan sonra kıvam alacaktır. Ardından ocaktan alabilirsiniz. Pudingimiz pişti. Hemen şekil verme aşamasına geçeceğiz. Bu aşamadan sonra pastamı hazırlarken bir paket sade, bir paket de kakaolu petibör bisküvi kullandım. Böyle birazcık sunumu daha şık olsun diye farklı bir şekilde hazırlayacağım. Farklı bir şekil oluşturacağım. İki renkli gözükecek. Servis ettikten sonraki halini başında gördünüz. O görselin oluşması için kakaolu ve sade petibör bisküviyi birlikte kullanmak gerekiyor bu tarifte. Sonrasında bir adet kakaolu, bir adet de sade olacak şekilde sıralıyorum. Aralarına da yarım yemek kaşığı kadar hazırladığım pudingden ekliyorum. Çok bol bir şekilde eklemiyorum gördüğünüz gibi. Pudingimiz sıcak olduğu için bisküviler üst üste geldiğinde yumuşuyorlar zaten. Yumuşamayacak kaygısı yaşamayın asla.
Bir sade, bir kakaolu olacak şekilde bisküvilerim bitinceye kadar bu işlemi tekrarlıyorum. Bu kısmı biraz hızlandırarak geçeceğim. Çok sıkıcı olmasını istemem videonun. Uzun bir servis tabağında ya da borcamda da hazırlayabilirsiniz bu tarifi. Ben böyle hafif derinliği olan ve kapaklı olan bir kapta hazırlamak istedim. Bu şekliyle sıralamak daha kolay oldu çünkü. Tamamını dolduramadığım için kabın kenarını şöyle küçük bir kaseyle destekledim ki dağılmasın. Bu tarifi eğer elinizde varsa kare ya da dikdörtgen şeklinde olan kelepçeli kalıplarda da kek kalıplarında da hazırlayabilirsiniz. Daha pratik olacaktır o şekilde hazırlamanız. Bisküvi ve hazırladığınız puding miktarını ayarlayacak şekilde hazırlayın. Ben üzerine dağıtmaya yetecek kadar puding kaldığını düşündüğümde artık bisküvileri sıralama işlemini sonlandırdım. Çünkü yanlarına ve üstüne yetecek kadar pudingin kalması gerekiyor geriye. Bu şekliyle toplamda az önce de belirttiğim gibi bir paket bisküvi kullanmış oldum. Kenarlarına, üzerine pudingi her yerine eşit şekilde dağıtıyorum kaşıkla. Pudingi güzelce dağıttıktan sonra, üzerine düzledikten sonra pastamız oda sıcaklığına erişince buzdolabına kaldırabiliriz. Buzdolabında en az 3 saat kadar dinlendirmenizi öneririm. Biraz dinlenince daha güzel oluyor çünkü bu tarz tarifler. Kısa sürede servis etmemenizi öneririm. Hatta isterseniz akşamdan hazırlayarak ertesi günde servis edebilirsiniz. Çok daha lezzetli olacaktır. Ben belirttiğim gibi akşamdan hazırladım. Ertesi günde servis ettim. Şimdi kesim kısmını göstereceğim sizlere. Daha böyle dekoratif gözükmesi için farklı şekilde kesiyorum. Dümdüz dilimler oluşturmuyorum. Gördüğünüz gibi çapraz şekilde kesiyorum. Küçük üçgen dilimler oluşuyor kenarlarda. Ortada da bir tane kare dilim oluşacak. En son kestikten sonra kenarlara doğru açınca nasıl olduğunu daha iyi anlayabileceğinizi düşünüyorum. Burada dilimlerken dikkat etmeniz gereken her bir bıçak darbesinden sonra bıçağı temizlemenizi öneririm. Böylelikle dış kısmında kalıntılar kalmayacaktır. Pastanızın daha muntazam gözükecektir. Ben her bir bıçak darbesinden sonra bıçağımı temizliyorum. Pastamın tamamını dilimlemedim. Bir kısmını dilimlemeden bıraktım. Dilimlediğim kısmı şöyle göstermek istiyorum.
Üçgen şeklinde kenarda parçalar var. Ortadakilerde isterseniz ortada kalan kısımları da ikiye bölerek üçgen formu oluşturabilirsiniz. Şöyle yakından iç dokusunu göstermek istiyorum. Yumuşacık oluyor. Kesinlikle bisküviler sert kalmıyor. Lezzeti de muazzam oluyor bence. Umarım tarifimi denersiniz. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi videonun yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.